Pişman olmadım hiç. Seni sevdiğim için. Ayaklarına kapanırdım beni sevmen için. Kalbimin anahtarını yaptırdım. Sadece senin için. İçine yalnız ve yalnız senin girebilmen için. Zor değil aslında birisini sevmek ve sevilmek. Eninde sonunda mutluluk görebilmek. <laughs> Arkadaşlar orası çıkmamış. Aa.
Ben dayanamayacağım artık. Kanka bütün enerjim gidiyor ya. Bütün enerjim ya.
Kanka büyük katman kanal buldum.
PUBG Mobile oynuyoruz.